Bugün yirmi beş Mart iki bin on beş eve geldim. Sürprizle karşılaştım. Okulda Ayhan'a bir tepsi çikolata vermişler. Sınıftaki başarısından dolayı. Bugün gerçekten çok mutlu oldum. What is this, my love?
Yeah, this e this Easter eggs.
What is this? Easter eggs. Why?
Ah,
Who's by?
no, this uh, teacher give uh, to AYHAN. See, AYHAN improve a lot
Ha, teacher give for AYHAN. Why?
because she she said uh, study uh, from um, AYHAN compared with uh, beginning, she's uh, she uh, his sleep uh, his study is better, better improve a lot.
Ha. Oh. AYHAN başlangıçtan bugüne çok iyi bir gelişme gösterdiği için bunu Ayhan'a hediye olarak vermişler. Ödül olarak. Yani Ayhan'ı teşvik ediyorlar. Teşekkürler oğlum. Bu benim oğlumun güzel bir hediyesi bana. What do you eat, my love?
Huh?
What do you eat? Rice, eggs, noodle.
Rice and uh, no and uh, Chinese soup.
Okay. Okay, okay. Okay, Chinese food. Okay. You, okay.
No, you tested it.
I don't want test. Okay, bye bye.